Dürüstlük bir zamanlar toplumların temel taşıydı. Ama şimdi eski bir kitap rafında tozlanmış bir erdem gibi sessizce arka plana çekilmiş durumda. Artık devir, yalan söylemenin inceliklerini öğrenme devri. Antik filozoflar belki de hiç bu kadar güncel olmamışlardı. Onların kadim bilgeliğiyle yalanın sanatına ve işlevine bambaşka bir gözle bakıyoruz. Bir düşünün. Günlük hayatınızda kaç kere küçük bir yalan söylediniz? Belki arkadaşınıza geç kalmadığınızı söylediniz. Belki de iş yerinde ufak bir hatanızı gizlediniz. Peki ya bu yalanlar gerçekten zararlı mı? Platon'un dediği gibi bazen bir insana söylediğiniz "sen çok zekisin" yalanı onu motive edip gerçekten o seviyeye ulaşmasına sebep olabilir. Yani bazı yalanlar küçük bir kıvılcım gibi iyiye giden yolu ateşleyebilir. Sparta'nın kaba gerçekçiliğiyle toplumun büyük yalanlarına bakıyoruz. Vergi kaçıran birine sen ülke ekonomisine katkı sağlıyorsun demek belki de insanın vicdanını rahatlatan, sistemin çarklarını yağlayan bir araçtır. Toplumsal hayat bazen bu tür kurumsal yalanlarla sürdürülebilir. Ve Aristoteles'in bilge yaklaşımıyla beyaz yalanların gücünü kavruyoruz. Aile içinde, ilişkilerde sevdiğimiz insanlara söylediğimiz küçük yalanlar bazen bir yuvayı ayakta tutar. Rüyamda pasta yaptım gibi bir cümle kırılacak bir kalbi onarabilir.
Ama işin özüne indiğimizde bir paradoksla karşılaşıyoruz. Herkes birbirine yalan söylüyorsa acaba gerçek nedir? Yoksa yalanın kendisi mi yeni gerçek olmuştur? Dürüstlük gerçekten öldü mü yoksa biz mi onu öldürdük? Belki de cevap hepimizin içinde saklı. Şimdi dürüstlükle yalan arasında ince bir çizgide yürüdüğümüz bu çağda siz hangi taraftasınız?